Bilmeyen öğrensin, duymayan duysun. Kardeşiz, tek vücut, tek bir milletiz. Şimdi konuşmasını yapmak üzere Milliyetçi Hareket Partisi M Y K üyemiz Deniz Depboylu'yu sahneye davet ediyorum.
Sayın Grup Başkan Vekilim, kıymetli milletvekilimiz, değerli M Y K üyesi arkadaşlarım, Denizli Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız, belediye başkanlarımız ve il ve ilçe yönetiminde görev alan değerli arkadaşlarım, AK Parti İl Başkanımız, Sayın İl Başkanımız, e, sivil toplum kuruluş örgütlerimizin değerli temsilcileri, çok değerli dava arkadaşlarım, misafirlerimiz, hepiniz, e, ben size ben önden hoş geldiniz diyorum tekrar. E, evet, sizlerle olmak çok güzel, Denizli'de olmak da çok güzel. Dedim ki Sayın Başkanıma ben biraz daha şöyle bir samimi bir giriş yapayım Sayın Başkanım dedim. Hem aynı zamanda kısa bir konuşmayla böyle sosyal psikolojik açıdan da bir son dönemin çok kısa bir değerlendirmesiyle bir giriş yapayım istedim. Denizli'ye samimi bir giriş yapmak istedim Denizli'ye konuşmamda, çünkü Denizli'ye yakınım ben. yirmi altıncı dönem Aydın Milletvekili olarak, Denizli Baklan'da doğmuş bir annenin evladı olarak, Acıpayam'da dört buçuk yıl görev yapmış bir Milli Eğitim Bakanlığı personeli zamanında olarak, eşim de Sağlık Bakanlığı personeli olarak, hekim olarak görev yapmıştı. Denizli bize uzak değil, Denizli yine bizim köklerimizin olduğu, aynı zamanda suyunu, ekmeğini yediğimiz değerli bir ilimiz. Bu nedenle de tüm Denizlileri izninizle hemşehrim kabul ediyorum. Aydın ile Denizli çok uzak olmayınca, bir de tabii arada böyle hemşehrilik, akrabalık bağları da olunca, tabii ki Denizli'nin sorunlarına da hiçbir zaman uzak kalmadık. Denizli ile Aydın'ın sorunları da aslında çok çok farklı değildi. Aydın biraz daha tarım bölgesi, Denizli biraz daha girişimci ruhu olan, ekonomiye dayalı e, bir e, daha çok e, girişimcilik eserleri olan bir ilimizdi. Ama nihayetinde ortak yanları da vardı. Mesela tekstil vardı. Denizli'deki en meşhur adımı tekstildeki başarıları olmuştur. Ve tabii ki siz de kabul edersiniz Nazilli Basma Fabrikası, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün açtığı Aydın Tekstil ve tabii ki buraya pamuk sağlayan üretimiyle birlikte Aydın'ın da Denizli'nin de ortak sorunları olmuştur. Ve zaman içerisinde bu sorunlar, e, yaşanan sorunlar bu özelliklerde de benzerlik göstermiştir.
Tekstilimizde aldığımız bir takım yaralar, sıkıntılar, onun dışında dönemsel olarak yaşadığımız ekonomik sorunlarla birlikte ve arkasından gelen son dönemde yaşadığımız bütün dünyayı etkileyen Covid on dokuz salgını nedeniyle ve nihayetinde genelde ülkemizi de en çok zora sokan terör ve göç olaylarıyla benzer sorunları yaşadık. Çok zor bir dönemden geçtik. Ben açıkçası kendi mesleki alanım olarak da bunu her zaman ifade ediyorum. Aziz Türk milletinin feraseti hiçbir millette yoktur. Bu kadar travmaya herhangi ülke milleti maruz kalsa inanın yıkılırdı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk demiş ki, Türkler çetin işler için yaratılmıştır. Doğru. En çok dış göç alan ve nihayetinde de şöyle ifade edebiliriz, başı sıkışan tüm ülke komşularımızın sığınabileceği liman olarak gördüğü ülkemiz, ta tarihin derinliklerinden bu yana ve bizimle uğraşan başta tabii ki komşularımız olmak üzere bu dünyada yaşayan tüm milletlerin aşağı yukarı Türklerle bir alıp veremediği vardır. Bizim ekonomimizde, sosyolojik yapımızda, kültürümüzde yaratmaya çalıştığı erozyonlarla birlikte verdiğimiz mücadele. Bütün bunları tabii ki Sayın Grup Başkan Vekilimiz size ayrıntılı olarak açıklayacak. Biz bunlarla mücadele ederken, devlet olarak mücadele ederken, Milliyetçi Hareket Partisi'nin duruşunu da net ortaya koyarken, tabii ki bu arada içimize sızan vatan hainlerinin aldığı değişik görevlerle gerek siyasette, gerek basında, gerek ekonomide, toplumsal hayatın birçok rolünde maalesef ülkeye verdiği zararları da göz ardı edemeyeceğiz. Tabii bunları da Sayın Grup Başkan Vekilimiz bir bir size ifade edecekler. Milliyetçi Hareket Partisi'nin duruşu nettir. Sayın İl Başkanımızın da ifade ettiği gibi önce ülkem, milletim, sonra partim ve ben diyen liderimizin desturuyla aynı fikirde, aynı ilkede yol alan Milliyetçi Hareket Partisi, Cumhur İttifakı ile birlikte devlete ve millete verdiği destekle bu ülkenin her zaman sağlam bir kalesi olarak durmuştur. Her ne kadar Milliyetçi Hareket Partisi güvenlikçi politikalarıyla da anılsa, sosyal politikalarda da izlediği yöntemler ve ürettiği politikalarla ön plana çıkmayı başarmıştır. Kaçep bunlardan biridir örneğin. Kadın, aile, çocuk engellilik politikaları. Biz sosyal politikalarda da başarılarımızla bu ülkede milletimize, devletimize verdiğimiz destekle her zaman bu ülkenin sarsılmaz kalesi, Limanı ve en nihayetinde de güvenilen, en çok güvenilen lideriyle birlikte yolumuza devam edeceğiz. Ama şunu da unutmamalıyız. Ben liderimizin sözüyle sözlerime, kendi konuşmama son vermek istiyorum. Bu kadar çok sıkıntı yaşadık. Terörden sıkıldık, salgından sıkıldık. Az önce bahsettiğim gibi dış güçlerin ekonomimiz, sosyolojik yapımız, demografimiz, siyasetimiz, her türlü alanda bizim üzerimizde kurmaya çalıştığı tahakküm ve saldırılardan korunmaya çalıştık. Kendi içimizden çıkan teröristlerle yol almayı şiar edinen ve maalesef mecliste de kendilerini ifade etme hakkını bir şekilde kazanmış olanlarla mücadele ettik. Genel Başkanımız son kongremizde şöyle bir söz söylemişti. Evet, biz çok travma yaşadık, çok sıkıntı çektik. Genel Başkanımızın sözüyle ifade ediyorum. Biz bu fırtınayı atlatırız ancak yediğimiz ayazı unutmayız. Cumhur İttifakı olarak da vereceğimiz güçle iki bin yirmi üçe doğru adım adım şerefle ilerleyeceğimizi vaat ediyoruz ve sizlerin desteğiyle milletimizin, aziz milletimizin birliği beraberliğiyle daha güçlü yarınlara ulaşacağımızı ilan ediyoruz. Çok teşekkür ederim efendim. Saygılar sunuyorum.